Evet dostlar, sıradaki haberimiz Burçe, Bursa Çelik Döküm Sanayi arkadaşlar. Bir tane ortak var. Ortağa baktığımız zaman elinde toplam %15'lik bir hisseyi barındırıyor şirketin arkadaşlar. İsmi neymiş onu da söyleyelim hemen buradan baktığımız zaman Soner Özbey arkadaşlar. Ortak 3 günde tüm hisselerin hepsini elindekini boşaltmış arkadaşlar. Yani ben son 3 güne bakabildim ancak 24 Temmuz arkadaşlar, 25 Temmuz ve 26 Temmuz'da haşırt diye hepsini boşaltmış. Buradan gördüğümüz kadarıyla toplamda arkadaşlar adamın elinde 1.333.929 lot varmış ve şu aşamada arkadaşlar bakın 20 kaçında bu? 24'ünde bunun ilk önce 190 liradan satmış arkadaşlar. Ne kadarını satmış? 471 bin lotunu. Ondan sonra arkadaşlar baktığımız zaman da ne? 173 liradan satmış 181 bin lotunu ve bugün itibariyle arkadaşlar 26'sı itibariyle 680 bin lotu satmış arkadaşlar 8,08, yani hepsini satmış arkadaşlar 686 bin lotun ve 155 liradan satmış. Yani adam 190 bin, 170 bin, 155 bin gözünün yaşına bakmadan geçirmiş arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah toparlanmaya başlar ise, yani şu aşamada anladığım kadarıyla bundan sonra başka ortak satmazsa hisse yavaş yavaş bir yatay, ondan sonra yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali var. Eğer ki bu arkadaş bizden önce başka bir şeyleri görmediyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.